Evet arkadaşlar, duydum ki beni çok özlemişsiniz. O yüzden ben de bugün kilo aldırma ile alakalı bir video paylaşmak istedim. Yani bir haftada minimum 2-3 kilo almanızı umuyorum. Yani aslında <laughs> ben kilo almak istemiyorum ama sevdiğim bir karışım. Bunu internetten sipariş ettim. Bu şekilde böyle bir şey. 100 lira mıydı neydi? Bir dakika. Evet, ürün şu şekilde. Şarj edilebilir bir ürün. Bunun içinde kilo aldırmak için bir şeyler paylaşacağım. Hazırlayacağım. Muzlu bir karışım yapacağım. Arkadaşlar, bu ürün şarj edilebilir bir ürün. Ben normalde zayıflama şeyleri paylaşmak istiyordum da ondan sonra düşündüm ki hani kilo almak isteyen insanlar da var. Ben nasıl kilo aldım <laughs> onu anlatırım. İlk önce bunu bu şekilde koydum ve hazırlayacağım malzemelere geçiyorum. Arkadaşlar, benim muzum çok büyük olduğu için yarım muz, alabildiği kadar süt, bol bol içeceğiz çünkü. Ve herhangi bir çikolata, Nutella da olur. Bende Hobi var. Öğrenci olduğum için o kadar param yok yani. Nutella alayım. Önce sütümüzü döküyoruz. Ne kadar içebilecekseniz o kadar ekleyin. Ben büyük bardakta içeceğim. Üstüne muzları ekliyoruz. Bu şekilde çalıştırdım. Sadece muzla sütü koydum. Çikolatayı en son ekleyeceğim. Arkadaşlar, çikolatayı ne kadar yoğun sevdiğinize bağlı. Ben bu kadar ekleyeceğim. Ama hatta biraz daha ekleyeyim çünkü kilo almak amaçlı sonuçta. Çikolatayı da ekledim. Şu an bu şekilde karışmasını bekliyorum birbirine. Arkadaşlar, karışımımız hazır. Bunu yani günde 2 kere yapıp içebilirsiniz. İsterseniz içine fındık falan da ekleyebilirsiniz. Yani bunu yaparsanız ben bir haftada 2 kilo ya da 3 kilo alabileceğinize inanıyorum. İsterseniz kilo alma tarifleri de paylaşabilirim. Bu arada önümüzdeki hafta gene zayıflama kürlerinden paylaşacağım. Sağlıkla kalın arkadaşlar.